Hayatımı mahvetmene izin vermeyeceğim Remzi.
Kim var orada? Kim var orada?
Remzi!
Mekan basmak ha Halil Efendi? Konuşsana Halil. Dilini mi yuttun? Ne işin var burada?
Cevabını bildiğin soruları sormaktan vazgeç Remzi. Niye burada olduğumu gayet iyi biliyorsun.
Senden duymak istedim belki de bir defa daha.
Hiç zamanı değil Remzi. Oyun oynamayı bırak.
Rahatla biraz. Rahatla. İçecek bir şey hazırlayayım sana. Ne içersin?
Benimle oyun oynama Remzi. Oyun oynama!
Sende de var ya iki çift laf edilmiyor ha. Hem sen benim gizli muhabbetimi nereden buldun?
Allah'ın bir akıllı kulu sensin değil mi?
<laughs> Sen de zeka küpüsün ya. Nasıl? Beğendin mi?
Tam kalıbına göre bir mekan bulmuşsun.
Hep bir öfke, hep bir gerginlik. Ne istiyorsun? Çabuk söyle. Kısa kes, aydın havası olsun. İşlerim var benim.
Ben sana Münevver Hanım'dan uzak dur demedim mi? He?
Dedin mi? Bilmem. Hatırlamıyorum. Ben de B12 eksikliği var da bu aralar. Hatırlamıyorum hiçbir şey.
Münevver Hanım'dan uzak dur Remzi. B12 eksikliğin varsa alnına dövme yaptır bu söylediklerimi. Her aynaya bakışında hatırlarsın.
Münevver Hanım'dan uzak duramam Halil.
Duracaksın.
Durmazsam ne yaparsın? Hı? Döver misin beni? Yoksa öldürür müsün?
Beni çileden çıkarma Remzi.
Çık Halil. Çık. Ama şunu bil. Hakkında senin çok şey biliyorum. Seni çok iyi tanıyorum yani.
Ne biliyor musun lan sen benim hakkımda? He?